Hey Tommy, bak ne diyeceğim. Ne oldu? Aynen. İnanılmaz dijital sirk pilot bölümü hedefimiz olan bir izleyiciye ulaştı. Ve bundan dolayı artık inanılmaz dijital sirk pilot bölümü birinci bölüm olarak kabul edilecek. Ama normalde böyle bir şey var mı? ki? Sus bakayım, sana göstereceklerim var. <laughs> bebek suratına bütün internetin vazgeçilmez şaklabanına dönüştün. Ve kesinlikle bunun nasıl olduğuna dair en ufak bir fikrim bile yok. Kendin bak. Bu ne? Um, neye bakıyorum ben? Gördüğün şey davranışlarımızın bedeli. Ve inan bana daha hiçbir şey görmedin. A hayır. Ama seni buraya bunun için getirmedim. Sana sen ve o şapşal dostlarının ne gibi maceralarla karşı karşıya olduğunuzu göstereceğim. Bu havalı şeker krallığı gibi. Ve pompalı tüfekli Kinger. Asgari ücretle çalışanları da unutmayalım. Ve bunların yanında... Bekle bekle bu da Sakın bakma. Ne haber Kane? Seni öldüreceğim. Ne? Neden? Tüm senaryoları okudum ve tek bir bile yok. Ayın niye iki tane var? Şey belki sana birkaç replik ekleyebiliriz. Tamam o zaman artık seni öldürmek istemiyorum. Diyalog demişken cıvıl cıvıl rengarenk yepyeni karakterlerimizin birçok diyaloğunu izleyeceksiniz. <laughs> bu kadar çok yeni karakterle ne kadar çok saçma ve vahşet dolu durdurmaya hiçbirimizin gücünün yetmeyeceği aşk meşk savaşları olacak ve düşünsene. Şey bu bir tür yardım çağrısı mıydı? <laughs> Anladım. Gidip geldim de. En son ne oldu? Aa, en bu kadar abalı bir serinin yapımına nasıl destek olabiliriz peki? Bu mükemmel bir soru, Pomni Tüm ürün satışlarımız doğrudan serinin üretim ekibine harcanıyor. Bu sayede daha büyük ve çılgın şeyler üretebiliyoruz. Oley bu çılgınlıklara bir katkısı olacaksa eğer bir rozet olmayı çok ister. Bu Bubble rozeti gibi. Aa... Ve Pomni rozeti. Ve bunlarla da kalmadık. Aa! Peluş ben. Ayrıca bu süper havalı tişörtlerimiz ve dijital sirk çıkartmalarımız da satışta. Bir de sınırlı sayıda dijital sirk pilot bölümündeki tüm şarkıları içeren vinil kayıtlar sizlerle olacak. Ve düzgün insanların sorumluluğunu alıp normal bir şekilde ilgilenebileceği bu harika plastik figürlerimizde daha tanışmadınız bile. Unutmayın bunları yalnızca digitalcircus.store'dan alabilirsiniz. Bu site dışındaki yerler korsandır. Ve oraya sağladığınız desteğin hiçbiri bize ulaşmayacaktır. Ne kadar görünse de tek gerçek sitemiz dijital ve söyleyeceklerim bu kadar